Doğasıyla, insanıyla, tarihiyle Türkiye'nin en güzel köşelerinden biri Gelibolu. Çanakkale'nin Trakya tarafındaki ilçesi olan Gelibolu'da her gün capcanlı ve hareketli geçiyor. Öyle ki bütün bir yarımadayı gezmek ve görmek için bir gün yeterli değil. Hangi yüzyılda ve kimler tarafından kurulduğu kesin olarak bilinmeyen bölgenin adı Yunanca Kallipolis, yani güzel şehirden Gelibolu'ya dönüşmüştür. Üzerinde bulunduğu yarımadaya ismini veren Gelibolu şehir merkezi, Çanakkale Boğazı'nın kuzey girişinde denize doğru uzanan bir yükseltinin üzerine kurulu. Çanakkale'nin hemen hemen bütün ilçeleri gibi Gelibolu'da deniz ve boğaz, burada yaşayan insanlar için bütün gün gördükleri ve faydalandıkları bir alan durumunda. Yaklaşık 65 kilometre uzunluğundaki Çanakkale Boğazı'nın başlangıcı Gelibolu'da başlıyor. Günün her saatinde Marmara Denizi'nden Ege Denizi'ne ve tersi yöne giden çeşitli büyüklükteki gemileri buradan seyretmek mümkün. Deniz ulaşımı da bu bölge için en az kara ulaşımı kadar önemli. Gelibolu ile Çanakkale arasında hem yaya hem araç geçişi buradan feribotlarla sağlanıyor. Gelibolu'da bir gün geçirmek için gelenlerin ilk uğrak yeri şehir merkezi. Aynı bölgedeki birbirine bağlı sokaklardan oluşan bu küçük çarşı, hem burada yaşayanların hem de ziyaretçilerin hemen hemen her ihtiyacını karşılayabilecek dükkanlardan oluşuyor. Günün her saati kalabalık olan çarşı rengarenk ve canlı.
Gelibolu bilmeyen bir insana görülmesi gereken bir yer gibi yani. Hani önce insan kendini mutlu olduğu yerler vardır ya. Gelibolu öyle bir yer yani. Burada insanlar mutlu, ufak ama mutlu. Yani tercih edilmesi gereken bir yer. Gelibolu'yu görmemek bir kayıptır yani sonuçta. Boğaz, iklim olarak bir Saros tarafımız var, çift denizimiz var, Marmara'ya bakıyor. Balık yönünden zengin, peynir helvası var. Yıllara Türkiye genelinde konserve balıklarımız var. Yani dünyaya mal olmuş isimler var Gelibolu'da. Sabah feribotla geldiniz. Ne bileyim sahilde kafelerimiz var. Yani kahvaltıya başlamak isterseniz böyle sessiz sakin böyle bir stres atmak isterseniz Boğaz'a karşı kafelerde kahvaltı edebilirsiniz.
Gezilecek yerlerimiz var. Fener Meydanı dediğimiz yer var orada. Bayraklı Baba var, türbeler var. Ondan sonra bu saatlerde yemek yiyeceğiniz güzel lokantalarımız var. Gelibolu balıkların ünlü olduğu için, sahil kasabası olduğu için. Yani sabah kahvaltısından sonra bir sahilde durup bir kahve içeceğiniz, stres atacağınız yerler var. Öğlen çarşı merkezini gezersiniz. Küçüktür kasaba, tatlıdır yani, keyifli bir yerdir.
Kuruluşundan bu yana onlarca medeniyetin geliştiği ve kök saldığı Gelibolu'nun uzak ve yakın tarihi son derece zengin. Şehirde Osmanlı dönemine ait birçok yapıtla birlikte ünlü düşünür, yazar, sanatçı, din adamı ve kaptanların mezar ve türbelerini görmek ve ziyaret etmek mümkün. Zengin kültürünün ve tarihinin yanı sıra bölgedeki önemi nedeniyle sık sık işgal altında kalan Gelibolu aynı zamanda bir şehitlikler şehri. Gelibolu denizin ve denizle ilgili her şeyin keyfinin çıkarıldığı bir şehir. Burada bir gün geçirirken doğası ve temizliğiyle ünlü plajlarını gezmek insanı ferahlatıyor. Bu sahiller hem oturup soluklanmak ve manzarayı seyretmek hem de uygun mevsimlerde denize girmek için burada yaşayanların ve ziyaretçilerin kullandığı alanlardan biri. Deniz denince akla gelen en önemli şey balık. Burası genç yaşlı hemen hemen herkesin ilk fırsatta kendini sahile atıp balık tuttuğu ve elinin boş dönmediği bir yer. Denizin bu verimliliği Gelibolu'nun dünyaca ünlü tuzlu balık üretimine de olanak sağlıyor.
Asıl tuzlu balık Rumlardan günümüze gelmiştir. O dönemde Gelibolu'da çok fazla Rum nüfusu vardı. Onlarla beraber onlardan bu işi öğreniyorlar. Sanayilere verilen destekler vesairelerle de fabrikayı büyütüp sektör haline getiriyorlar ve tuzlu balık sektörü şu an günümüzde Türkiye'de sadece Gelibolu'da yapılmaktadır. Tuzlu balık o dönemki yöntemlerle yapılıyor. Zaten başka bir alternatifi yok ama tabii biraz işlenmesi kısmında teknoloji geliştikçe eskiden sırf elle yapılıyordu. Kadınlar tek tek elle soyardı. Şimdi biraz daha otomasyona geçildi. Makineler devreye girdi. Biraz üretim hızlandı ama hani teknik olarak temeline baktığınızda aynı devam ediyor. Aslında birçok balığı tuzlayabiliyorsunuz ama biz burada daha çok sardalya üzerine duruyoruz. Çünkü Gelibolu yıllardır sardalyasıyla ünlenmiş bir ilçedir. Sardalya bir de kız marka dediğimiz tamamen tuzsuz olup konservesi şeklinde olanı vardır. O da bu yıl biz 100. Yıl savaşları nedeniyle bir araştırma yaptık ve savaşlarda Yeni Zelanda ve Avustralya askerlerine bu sardalya konservelerinin geldiğini keşfettik. Bunların üzerine biz de bir 100. yıl kutusu yaptık hatta. Bu da o dönemde askerlerin direkt açıp yiyebilecekleri tarzda bir ürün olarak yapılmış. O şekilde de Gelibolu'da da kalmış. İzleri devam ediyor. Biz de onu aldık, geliştirdik. Biraz daha modernize ettik. O şekilde şu an onun da üretimi hala devam etmekte. Gelibolu'muz tarihi dokusuyla çok zengin bir yer. Özellikle Gelibolu Yarımadası olarak değerlendirdiğimiz zaman savaş bölgesi ve hani gezi yerleri, gönen yerleriyle çok zengin bir yer. Gelibolu'yu ilçe olarak değerlendirdiğimizde burada Bayraklı Baba Türbemiz var. Kesinlikle görülmesi gereken bir yer. Hamzakoy plajımız yine aynı şekilde. Bu bölgenin en büyük Mevlevihanesi buradadır. Konya'daki Mevlevihane'den bile daha büyük olduğu söylenir. Yine o buradadır. Gelibolu ilçe olarak Piri Reis Müzemiz yine vardır. En eski müzelerden biridir. Ama onun dışında Yarımada'ya yayıldığınız zaman bir milli park, bunların da görülmesi gereken yerler.
Gelibolu şehir merkezinde görmeden geçmenin mümkün olmadığı yapılardan biri ise tarihi limanda bulunan Gelibolu Kalesi. Kalenin antik dönemde inşa edildiği biliniyor ancak bu yapıdan günümüze sadece tek bir burcu kalmış durumda. Bu burcun içinde Gelibolu ünlü Osmanlı denizcisi ve kartograf Piri Reis için yapılan müzeyi gezmek mümkün. Kendi adıyla anılan haritası ve Kitab-ı Bahriye isimli kitabı dünyaca ünlü olan Piri Reis, yüzyıllar sonra bile Geliboluların gurur kaynağı. Tarihi ve doğası zengin bu bölgenin insanı yaratıcı. Dolayısıyla Gelibolu, sanatçısı da çok olan şehirlerden biri. Gelibolu'da bir gün geçirirken şehrin bu yönünü keşfetmek isteyenler için her biri farklı stillerde resim yapan sanatçıları ziyaret etmek de mümkün.
Gelibolu bir kere tarihiyle, dokusuyla, doğasıyla yaşanılması, görülmesi gereken bir yer. Biliyorsunuz tarihte de çok önemli ismi var Gelibolu'nun.
Yani üç tarafımız denizlerle kaplı zaten. İnanılmaz keyifli küçük bir şehir Gelibolu. Çok moderndir, insanları çok nezihtir. Yani ben hep Gelibolu olmaktan gurur duyuyorum. Ve mutlaka da herkesin buraya gelip görmesini istiyorum. Vallahi ilk önce işte güzel bir mekanda kahvaltıyla güne başlar. Bizim buranın sebzesi, meyvesi, her şeyi çok güzeldir. Ondan sonra Eceabat tarafına geçerek abideleri gezebilir, Gelibolu Yarımadası'na ait. Ondan sonra gelir istediği, ister Saroz'da ister Marmara Denizi'nde denize girebilir. Ve burada bir sürü tarihi mekanlar vardır görülebilecek. Oraları gezerler. Yatırlarımız çoktur, şehitlerimiz çoktur burada. Hepsinin işte kendince nasıl diyeyim yerleri vardır. Nasıl derler ona? Türbeleri. Ha. Yani onlar gezilebilir. Akşam sahil kenarında oturup çok güzel balık yenebilir. Yani Gelibolu aslında müzik olarak da çok ileri yerdedir. Yani işte yurt dışında çalan müzisyenlerimiz falan vardır. Fransa'da, Paris'te konserler veren. Ayrıca ama resime çok büyük, yani sanata ilgi vardır Gelibolu'da.
Mevlevihaneyi ziyaret etmeden geçen bir Gelibolu günü eksik kalmış sayılır. Dünyanın en büyük Mevlevihanesi olan bu yapı bir zamanlar mescit, kütüphane, harem dairesi, yemekhane, han ve okuldan oluşan büyük bir külliyeydi. Bugün ise semahanenin bulunduğu bu devasa yapı burayı görenleri etkiliyor. Yılın belirli dönemlerinde sema törenlerine ev sahipliği yapan Gelibolu Mevlevihanesi yılın her günü ziyaret edilebiliyor. Dört mevsim rüzgarın eksik olmadığı Gelibolu'da Çanakkale Boğazı'nı seyretmek için en uygun yerlerden biri ise Hamzaköy çıkışında bulunan Fener Alanı. Gelibolu'da bir gün geçirmek isteyen herkes bu alana bir kez gelip manzaranın keyfini çıkarıyor.
Vallahi Türkiye için çok büyük önemi var. Bir tarafı yarımada olduğu için bir tarafı Çanakkale Boğazı, bir tarafı Ege Denizi Saros Körfezi. İki tane adamız var Saros Körfezi'nde. Gökçeada ve Bozcaada. 1915'te daha çok önemliydi çünkü Osmanlı'nın başkentine çok yakındı, İstanbul'a. Bir de doğal zenginliklerimiz çok fazla bizim. Hem tarih hem doğa. Buranın halkı balıkçılık, hayvancılık, tarımla geçinen halk. İnsanlarımız çok sıcakkanlıdır, sevecendir.
Gelibolu'da bir gün sadece şehir merkezinde geçmiyor. Eceabat ilçesinin bir köyü olan Kilitbahir, Fatih Sultan Mehmet tarafından yaptırılan yonca biçimindeki kalesiyle ünlü. Şu anda restorasyon faaliyetlerinin devam ettiği kalenin etrafını yürüyerek gezmek mümkün. Buraya gelenler boğazda balık tutabilir ve tam karşıdaki Çanakkale şehir merkezini uzaktan seyredebilir.
Ben 1956 Çanakkale doğumluyum. 1972 yılında da Kilitbahir Köyü'ne evlendim. İki çocuğum var. Eşim kaptan emeklisi. Kilitbahir'i nasıl anlatırım? Arkası orman, önü deniz. Havası güzel, sakin. Halkı çok cana yakın, temiz. Misafire karşı çok aşırı ilgi gösteren, insanları seven, çok cana yakın kişileriz hepimiz. Şu anda çok tenha köyümüz. Kışın daha tenha oluyor, yazın biraz hareketli oluyor gelen giden olduğu için. Daha evvel Erpeden denilen yaylada kurulduğunu söylerlerdi. Çok eski zamanlara dayanan. Orada çıkan hastalık sonucu tekrar Kilitbahir Köyü buraya yerleşmiş. Aslında işte Kilidi Bayır, Boğaz'ın kilidi anlamında.
Gelibolu Yarımadası aslında bir günde gezilebilecek bir alan değil. Bu nedenle bölgeye gelen ziyaretçilerin genellikle nereye gideceklerini ve neleri göreceklerini daha önceden planlaması gerekiyor.
Kilitbahir 1462 yılında Fatih Sultan Mehmet tarafından kale yaptırılıyor ve ondan sonra zaten yerleşim daha fazlalaşıyor. Hem Çanakkale'ye hem Kilitbahir'e iki kale yaptırıyor ve bu kaleler 6 ay gibi kısa bir sürede yapılıyor bakın.
Çanakkale'deki Çimenlik Kalesi, buradaki Kilitbahir'deki de Kilitbahir Kalesi. Kilitbahir'in anlamı Kilidül Bahr, yani denizin kilidi anlamına geliyor. İşte o iki kalenin yapımından sonra zaten Çanakkale'de yerleşim daha fazlalaşıyor. Kalelerin yapımı için Roman vatandaşlar getiriliyor ve onlar daha sonra buradan gitmiyorlar. Buraya getirilenler de Behramlı Köyü diye bir köyümüz var, oraya yerleşiyorlar.
Gelibolu'da bir gün geçirenlerin bir sonraki durağı Namazgah Tabyası. Sultan Abdülaziz döneminde yaptırılan bu tabya, Kilitbahir Kalesi'nin hemen yanında bulunuyor ve çok geniş bir alanı kaplıyor.
İşte Kilitbahir kaleleri var, tabyalar var, namazgah tabyası var. Çanakkale Deniz Harbi'nin savunmasında çok önemli bu tabyalarımız, merkez tabyalar. 1800'lü yıllarda yapılmış. Namazgah denmesinin sebebi askerimizin cuma namazlarını toplu olarak oradaki meydanda kıldıkları için. Ve orada 26 tane bonet var. Bonet dediğimiz taş binalar cephanelik olarak kullanılmış. Üzerleri toprakla örtülmüş. Karşıdan Çanakkale'den baktığınızda o binaları görmeniz olası değil. Sadece tepecik olarak görüyorsunuz. Hem görüntü olarak bina olduğu belli olmasın diye hem de gemilerden atılan mermilerin hızını kesebilmek amacıyla üzerleri toprakla örtülmüş. Ondan sonra Seyit Onbaşı biliyorsunuz Çanakkale Deniz Harbi'nin kaderini değiştiren bir topçu askerimiz Mecidiye Tabyası'nda görev yapıyor. Zaten Namazgah Tabyası, biraz sonra Mecidiye Tabyası'na geliyoruz. Mecidiye Tabyası'nda da işte gene merkez tabyalarımızdan bir tanesi. O meşhur Seyit Onbaşı'nın görev yaptığı tabya. Orayı ziyaret edebiliyorsunuz. Orada bir top görüyorsunuz. Top 1915'te kullandığımız Alman Krupp topunun birebir aynısı ama 1926 yapımı. Çünkü 1919'da tekrar işgal edildik biliyorsunuz. İngilizler de buraya gelmişler ve burada kullandığımız topların içlerine barut doldurup patlatmışlar biz kullanmayalım diye.
Gelibolu'yu gelen ziyaretçilerin çoğu bölgenin tarihi özelliklerini görmek için yarımadayı dolaşıyor. Gelibolu günümüze kadar bütün dünyada derin izler bırakmış. Çanakkale Savaşı'nın başlayıp bittiği bir bölge. Gelibolu'da bir gün geçirirken eski Hisarlık Burnu üzerindeki Şehitler Abidesi'ni görmemek büyük bir eksiklik olur. Yılın her zamanı hem Türkiye'den hem dünyadan binlerce ziyaretçi çeken bu tarihi yapı, Çanakkale Savaşı'nda hayatını kaybeden yüz binlerce insanın anısını canlı tutuyor.
Şehitler abidemiz var. 253 bin genel kaybımız için bakın şehit demiyorum hepsine. Çünkü 70 küsür şehidimiz. Çünkü asker şubelerinden kayıtlı gelenlerin biliyorsunuz kayıtları yapılıyor. Yakın köylerden gelenler, ne bileyim civardan gelenlerin hepsinin kaydı yapılmamış ama genel kayıp 253 bin vermişiz. 253 bin şehidimizin anısına yapılmış bir anıt var. Çanakkale Şehitler Abidesi. 41 metre 70 santim yüksekliğinde 4 ayak üzerine oturtulmuş bir kaide. İşte 1700 tane mezar yapıldı oraya. O mezarların üzerine burada kaybettiğimiz şehitlerimizin isimleri alfabetik sıraya göre mesela bir Adana, Adıyaman, Afyon gibi sıralandı o mezarlar ve kaybettiklerimizin hepsinin isimleri yazıldı. Şehitler Abidesi Gelibolu Yarımadası'nın en yüksek tepesi Hisarlık Tepe'ye yapıldı. Çünkü Mustafa Kemal 1928 yılında buraları ziyarete geldiğinde İngilizlerin Helles anıtını görüyor. 32 metre yüksekliğinde bir anıt ve Ertuğrul Koyu'ndadır o anıt. Diyor ki öyle bir anıt yapın ki Boğaz'a giren gemiyi Anadolu'dan gelen yolcu ilk önce o karşılasın ve boyu en az 40 metre olsun diyor. 41 metre 70 santim yapılmış. Hisarlık Tepe'de en yüksek tepesidir. Ama orasını Fransızlar ele geçiriyorlar. Ve Fransızlar orayı gömütlük olarak kullanmışlar. Yani ölülerini Hisarlık Tepe'ye gömmüşler. Daha sonra orayı boşaltıp anıt mezarlarına götürdükten sonra biz 1950'li yıllarda Şehitler Abidemizi yapıyoruz. Bigalı köyümüz var. Bigalı Köyü Mustafa Kemal Atatürk'ün Gelibolu Yarımadası'na gelip ilk konakladığı ve karargahını kurduğu yer. Çok güzel bir dağ köyüdür. Oraya da gidin.
Gelibolu'da bir gününü geçirenler masmavi boğazın, yemyeşil tepelerin ve temiz havanın keyfini her saat çıkarıyor. Burası günün her saati renkli ve güzel. Güneş yavaş yavaş alçalırken şehir geceye hazırlanıyor. Gelibolu'da bir gün böyle sona eriyor.